Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisinde yeni bölümde bizden neler bekliyor? Tahir'i zor bir bölüm bekliyor diyebiliriz. Efsane bir bölümü geride bıraktık. Tahir bir kızıyla kavuşmuşken öbür kızını kaybetmenin eşiğinde biliyorsunuz arkadaşlar. Tahir'in diğer kızı bir reklam şirketiyle anlaştı ve burada görüntüleri çekildi ve büyük bir ihtimalle Tahir'in kızına şantaj yapacak. Zaten Tahir ve Şükran ayrılma aşamasındaydı biliyorsunuz arkadaşlar. Ben öncelikle Tahir ve Şükran'ın ilerleyen bölümlerde bu konu yüzünden ayrılmayacaklarını düşünüyorum. Çünkü kızlara büyük bir kumpasın içine çekilmeye çalışılıyor. Yeni bölümde bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Tam olaylar bitti, her şey yoluna girdi derken babaanne de kayboldu. Aileyi adeta felaketler peşlerini bırakmıyor diyebiliriz. Ömer dizisinde yeni bölümde her şey düzelsin artık, isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ömer dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.